Gelsin İzmir'e, daha sonra da
Konya gibi bir şehirden İstanbul'a geliyorsunuz ve çok büyük bir camiaya geliyorsunuz.
Abdülkerim rica etsem biraz yanaşır mısın kardeşim?
Biraz öne, biraz öne.
Çok büyük bir camiaya geliyorsunuz. Tabii ki de bunun zorlukları var ve yeni arkadaşlıklar ediniyorsunuz. Ee, dediğiniz gibi e, birkaç tane hata yaptım ve bu anlamda biraz psikolojik olarak zorlandım ama genel olarak psikolojisi kuvvetli bir insanım, güçlü bir insanım. Ee, çok şükür bunu her hafta e, çalışarak, her hafta üstüne koyarak atlattım. Genç olmalarına rağmen Emin, Metehan, Ross da var, sakatlığını yeni atlattı. O da çok kaliteli bir stoper. Kimsenin şüphesi olmasın, üçü de çıkıp Allah'ın izniyle aslanlar gibi mücadele edecektir. Sene başından beri Galatasaray camiası olarak tek odaklandığımız şey şampiyonluk. Ki bana göre de Allah'ın izniyle bu sene şampiyon olacağız. Çünkü en iyi futbol oynayan biziz. En iyi çalışan biziz, en iyi mücadele eden biziz ve e, takım demeyeyim daha çok daha iyi bir aile ortamımız var. Bu da gördüğünüz gibi sonunda başarıyı getiriyor. Takım içinde daha çok aile ortamı var ve şu an her şey yolunda. Herkes birbiri için mücadele ediyor. Kimse mücadeleden kaçmıyor. İnşallah böyle de devam edecek ve hedefimize ulaşacağız. Milli takım içinde e, tabii ki de her Türk futbolcu için davet bekliyorum. Şu an iyi bir performans sergiliyorum. İnşallah oraya gidip o milli formayı terletmek için sabırsızlanıyorum. Ee, inşallah biz böyle az gol yemeye ve çok gol atmaya devam ederiz. Ya futbolcular olarak biz o durumlarla hiç ilgilenmiyoruz. Bizim tek odaklandığımız şey var, o da sene sonu şampiyonluk. Takım iyi olunca doğal olarak savunmayı da iyi yapıyorsunuz ama biz kesinlikle Victor'la çok iyi anlaşıyoruz. Geçen maçtan sonra dediğim röportajdaki gibi de arkamızda Muslera gibi bir faktör var. O bizim için çok önemli. Benim en önemli özelliklerimden biri bu, hani oyun kurabilme. Tabii mücadelenin yanı sıra öyle söyleyeyim. Takımıma bu anlamda daha fazla katkı sağlamak istiyorum ki geçen sene hatırlarsınız çok gol atmıştım. Bu sene çok kaçırdım. İnşallah gollerime de başlayacağım. Daha çok katkı sağlayacağım. Ee, ben de bazen çok geç kaldığımı düşünüyorum ki daha genç yaşlarda bu seviyeyi yakalasaydım çok farklı şeyler de olabilirdi. Ama her şey nasip kısmet. Nasibimiz de böyle varmış. Ben sürekli oynamak isteyen bir insanım abi, öyle söyleyeyim. Hani yedek beklemeyi hiç sevmiyorum. Onun için çoğu zaman kiralık gitmeyi tercih ettim, oynamayı tercih ettim. Ee, şu an için tek odaklandığım şey Galatasaray'da şampiyonluklar yaşamak. İnşallah Galatasaray'ın bir efsanesi olarak kalabilirim.